Bugün sizinle birlikte Yahya ile Brawl Stars çekeceğiz. Evet, abone olun arkadaşlar, abone olun. Şu anda görüyorsunuz, abone ol yazıyor. Biz şimdi dükkandan şu o lan.
Şunları alalım.
Ha, tamam. Ya yanlışına girdim, bir dakika, pardon.
Arkadaşlar bir önceki videoda Eymen bot gibi oynamıştı. Siz de görmüşsünüz. Bakalım bu videoda ne olacak?
Arkadaşlar 600 kupa.
Canlı yayın çekebiliyorum ama canlı yayın çekmenin yolunu buldum. Oha bak kulübümüzü göster çabuk kulübümüzü. Gerçi gelemezler ki daha.
Kaç kişiyiz?
30 kişi.
Evet arkadaşlar.
O zaman arkadaşlar siz bu videonun yorumlarına yazın. Ben gerekirse herkese atarım siz gelin diye.
Arkadaşlar yorumlara yazın girmek istiyorum, girmek istiyorum diye. Yahya ona göre.
Bir kere yazsanız yeter, iki kere yazmanız gerek.
<laughs> Neyse biz başlayalım.
Ve maça girdik, Eymen'in botluğunu izleyin.
Ya ne alaka ya?
Belki iyi oyna, belki Hayra gibi oyna. Belki Adonis gibi oyna. Hadi bakalım başladık.
Oğlum bu ne?
Ne?
Biz 3'e 3 hesaplaşma oynamıyor muyuz?
Yok oğlum ben onu değiştirdim, görmedim.
Niye lan?
İmdat. Hadi at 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 at.
Dur bende. Ya abi ben öldüm ya.
Bir tanesi oynamıyor.
Evet lan oynamıyor.
Lan yedik Eymen oyna. Ya oğlum ya oynasaydın yemezdik.
Ya! Ne oldu biliyor musun? Ben tam doğduğum anda oldu.
O kim Arif diye bağırdı oğlum. Ah, ah.
Lan! Ya abi ben yine öldüm ya. Bu ne ya?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Doğu çabuk çabuk çabuk.
Dur ben buradayım,
Kalde o çalıya gir bekle. Lan.
Aha!
Ya yine yedik ya.
Lan! Ya abi bu ne ya?
Ya yürü git.
Dur. Ya abi ben yine öldüm, bu ne ya?
Mesela öldükten 10 saniye sonra öldüm diyor. Vallahi attım ama.
Dur. Dur.
Hadi.
Abi bu ne ya? Abi bu ne biz? Arkadaşlar sesler gelebilir.
Lan kaleye doğru at.
Lan! Ya abi bu ne ya? Arkadaşlar biraz bot gibi oynadım. 4 kere öldüm. Ya abi adamlar hiç ölmemiş ya.
Zaten oğlum sen, ben tek başıma oynuyorum.
-2 ya.
Ne oynayalım?
Ya 3'e 3 hesaplaşma oynayalım ya. Ha. Çek duman Danimarka üstümde harbi marka Fenerbahçe Talisca.
Ne oldu oğlum?
Ya senin altta niye mükemmel sevgili yazıyor?
Boş ver. Onu değiştirebiliyorum. Bende 5 tane var.
Bence de değiştir yani.
Ya yo, değiştirmeyeceğim sana ne? Bende 5 tane var ama ben onu seçiyorum. En güzeli o. Bak bende tank var. Gece yaratığı var.
Dur dur ben şimdi dalıyorum Yahya. Allah ne verdiyse.
Kullandığım var. Brosa CEO'su var. Bir de oğlum bizimki ölmüş.
Haydi bismillah.
Eymen oğlum dalma dalma dalma.
Lan dur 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 dur. Ben şu Edgar'la bir savaşayım.
Dalma.
Abi ben öldüm ya.
Tek kaldı. Ha doğdu. Oynamıyor. Eman eman eman. Adamlar 5 yüklü, öleceğim. Ölmem lan ben.
Oğlum çalların arasında saklan, bekle geliyorum.
Ya oğlum adamlar var. Saklasam görürler.
Geldim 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 geldim.
Gelse ne gelmese ne oğlum, her türlü dördüncü olduk belli.
Bir dur ya.
Lan lan öleceğim. Uf. Hemen öldüm.
Lan ya dur dur.
Evet ultiyle kaç. Şuraya şuraya ulti.
Ultiyle kaçacağım. Ya oğlum ben öldüm.
Dedim dördüncü olduk diye.
Ya abi bu ne ya?
Dur ben karakterimi değiştireyim. 1000 kupalık karakter. Neyse boş. Ne seçeyim ben?
Abi çaylı şeker kim ya?
<laughs> Arkadaşlar bizim kulübe sucuklu tost diye biri gelmiş.
O bu arada bizim kulüpteki mi?
Evet.
Ha kulüpten girince de görünüyor.
Aynen. Hadi Ras seçeyim ya. Ras'la iyi değilim ama olsun.
Dur ben de değiştireyim ya. Dur dur.
Sana karakter önereyim mi?
Ben bunda iyiyim.
İyi tamam. Hadi. Hav hav hav.
İnşallah bunda birinci oluruz. Lan benim rekorum 8 kişi öldürdüm. 9 kişi öldürmek rekorum.
Ben 21 kişi öldürdüm bak.
Abartma lan.
Vallahi oğlum ekran görüntüsü de aldım, göstereyim mi?
Bende de var 8 kişinin.
Tamam göstereceğim. Hatta sana göstermiştim ben.
21 kişi görmedim ben.
Tamam gösteririm. 18'i göstermiştim değil mi sen?
Ya bir çekilsen önümden.
Arkadaşlar ben Dog'la 21 kişi öldürmeme rağmen ve bir kere ölmeme rağmen kaybettim.
Lan lan.
Oğlum ölme ölme.
Yes öldürdüm öldürdüm.
Helal lan.
Gel lan.
Bu tur bize hak.
Çek duman.
Lan lan.
Oha oha oha.
Uuu.
Öldüm ya.
Lan kaçtı.
Oho. Çok iyi bu, çok iyi bu.
O kadar. Bende onun Fang Guardian kostümü var.
Ha.
200 elmaslık.
Onu alsaydın ya.
Ama bu hesap ikinci hesabımda. O bir sonraki videoda da ikinci hesabıma geçeceğim.
Ha. Dur ben de geldim.
Bak bu benim ha, almayın.
Geldim geldim.
Ha. Lan.
Lan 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 lan.
Lan. Lan. Hayırdır oğlum.
Öldü tamam öldü. Sen öldürmüşsün.
Lan oğlum o ne?
Lan Bismillahirrahmanirrahim.
Yürü geç hele.
<laughs>
Oğlum sıkıştım.
Ya bu da ölecek.
Ya.
Bu da öldü.
Ya bot ya. 8 yüklü gitti, 4 yüklü adam öldü. Ben kaç kişi öldürmüşüm?
3. Ben de 1. En botu benim ya.
Ben bir ara...
Artık iyi oynadığım karakter seçeceğim.
Oo.
Şaka dur. Bunu seçmem oğlum, kaybettim 9 kupa. Ne seçeyim biliyor musun? Biliyor musun? Hani o kaçıyordu ya, onu seçtim. İkinci hesabımda o.
Ha.
Dur, ikinci hesabıma geçeceğim. Sen bir maç oyna. O zamana kadar sen girebilirsin.
Neyse.
Bekle.
Arkadaşlar bu sefer ben tek oynuyorum.
Şimdi hemen geliyorum. Pipo Deninko hesap.
Ben de yeni bir hesap açacağım ya. Biraz bekleyeceğim.
Emane, eman, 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 eman. Öldün Eymen. 11. oldunuz. Oha oğlum, maç başladığı gibi 4 kişi kalmış. Bak zaten direktmen girişte o karakter var. Girdiğim gibi o beni karşı. Seni davet ettim.
Oğlum kimse yok ya.
Yok oğlum, bir tane adam. Aa, ikisi de ölü, ölme ölme.
Gel gel sen benim.
Kaybedeceksiniz. Hadi hadi bir kere daha çık. Lan.
Lan oğlum ama diğer taraftan vuruyorlar ya.
Tamam dur, kabul et.
Lan dördüncü olduk.
Kabul et. Kabul et. Pipo Deninko hesap. Bak. Bak işte bu.
Bu ne?
Çok havalı bir kostüm. 200 elmaslık bu kostüm.
Ha.
Bana neyden çıkmış bu?
Oğlum sen 62 kupasın lan.
Ya yok oğlum, o karakterin kupası.
Tamam, benim karakter bile senden iyi.
Oğlum ben 2500 kupayım ha ikinci hesapta. Çok havalı. Kit var ha bende bu hesap. Bak gir. Bir önceki videoda arkadaşlar, burası videomda ana hesabımı göstermiştim. Bu da ikinci hesap. Kit nerede? Kit, kit, kit. İşte Kit. Clancy, Ali falan. Bir sürü gizemli karakterim var. Hadi gir. Hazırım. Hazırım.
Hazırım hazırım.
Luka Modric hadi güle güle.
Mbappe ağlar, Arda güler. Ancelotti az bir şey sussun. Dominik Szoboszlai namussuzsun. Arda 11'de sağlam oldu. I love Hakan Çalhanoğlu. Bekle bizi Dünya Kupası bu sene Türkiye sağlam oldu. Simsiyah Panter, N'Golo N'Golo Kante. Dünyayı turlar bir saatte. N'Golo N'Golo Kante. Neyse bu güzel şarkımızla.
Bak sana öğretiyorum, gel bu kutuyu al. Neyse gelme gelme, sen gelene kadar.
Ben aldım lan bir sürü, bir tane kutu.
Bir tane çok şey değişti. Hepimize geliyor.
Ya oğlum kimse yok ki.
Kimse yok mu?
Ha tamam, orada var.
Oğlum yardım et hocam.
Pardon, pardon, pardon.
Ultim var.
Benim ultim dolmadı hala. Dur, Ben birkaç tane.
Lan, lan yürü. Hadi öldüreceğim. Hadi öldürdüm.
Dur ben şunu öldüren benden aynı karakter.
Öldüren.
Ben öldüm. Ama beni öldürmedi.
Lan çık.
<laughs> Senin.
Oğlum niye orada doğuyorlar?
Ya yok oğlum, ben oradaydım ya daha yeni ondan.
Dur dur, ben geldim.
Oğlum adamlar altı yüklü.
Şimdi seni öldüreceğim lan. Senin ta dibini öldüreceğim.
Hadi. Oha oha. Bir an adamı söyleyeceğim sandım. Lan. Aga.
Ya abi ben yine öldüm ya. Ya ben bu...
Aa, nasıl öldüm lan ben? Eğer ölmeseydim üçünü de öldürmüştüm.
Abi bu ne ya? Ben bu aralar bot gibi oynuyorum ya.
Oğlum bu geçen videoda da öyleydi.
Yo, ben bu videodan önce daha iyi.
Ben de videoyu açınca
Dur, süper ender, süper ender.
bana bir şeyler oluyor böyle.
Ya abi altın verme bana ya. Neyse.
Dur gitme. Kimle oynayayım ben? Dur bak. Seç birini benim hesapta.
Ha.
Birini seç. Kimi dersen onunla oynayacağım.
Dur dur. Dur bekle. Bakıyorum.
Ben bakmıyorum çabuk. Kimi seçecek?
Ben devam ediyorum.
Oğlum ne seçiyorsun?
Devam etmeye devam ediyorum.
Oğlum yarı final takımlarını seçmiyorsun hadi.
Bunu oyna.
Ya Brock ne? Dün yarı final oynandı. Kim kazandı? Paris Real Madrid oynandı.
Ha, 4-0 Paris yendi.
Maşallah.
4-0.
Lan 5 oldu 5. Hadi gel.
Hazır mısın? Ben de hazırım.
Arkadaşlar PUBG videosu da çekelim mi?
Ya ben PUBG sevmiyorum ya.
PUBG yayını çekeceğim. O büyük ihtimalle olmayacak ama.
İmparator ne? İmparator YT
B.
YTB.
Oğlum kutu yok ha.
Tam ben rastgele vuruyorum. Sana ne ya?
Oğlum niye rastgele vuruyorsun?
Allah Allah.
Mermi biterse biri sana ateş ettiği zaman görürsün.
Tam şu an doldu mermim.
Simsiyah, panter. Oğlum adam var.
Ulan şimdi sen bittin lan.
Gel helal lan.
Öldürdüm. Gel lan, gel lan, gel lan, gel lan, gel lan.
Ama bu adamı da sen öldüreceksin. Geç öldüremeyeceğim büyük ihtimalle, o yüzden ben geldim.
Dur dur.
Al onu, al onu kaç. Yok kaçma, saldır saldır.
Gel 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 gel. Gel bili bili bili.
Vurdum. Hadi.
Hadi lan.
Ben öldüreceğim oğlum o adamı.
Ben öldüreceğim lan.
Ben öldüreceğim. Oğlum senin canın
Lan mermim bitti, mermim bitti.
Lan oğlum ne oluyor?
Oğlum kaç.
Ben öldürdüm. Yok oğlum kaçmam. Kaçmak benim doğamda yok. Hadi sıkıştırdım ortası.
Öldür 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 öldür. Ya bu ne yapıyor?
Lan harbi ya, yardım et. Oğlum sonunda.
Ah tamam geldim. Aha şimdi sizin işiniz bitti. Tamam öldü. Gel lan.
Edgar var 12 yüklü.
Gel lan Edgar, gel lan Edgar, gel lan Edgar. Uzaktan beni asla vuramazsın Edgar.
Yanlışlıkla ulti attım. Oğlum yardım edin. Benim burada 14 yüklü adam var. İmdat.
Oğlum ben 7000.
İmdat. İmdat.
Oğlum burada 11 yüklü adam vardı lan.
Öldüm. 16 yük oldular.
Oha.
Hadi saldır. Lan.
Abi ne oluyor, ben öldüm.
Görünmez olmuş adam. Hadi vur. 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 Helal.
Helal.
Ya aga be.
Vur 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 vur.
Öldü öldü öldü.
Ya.
Abi ben bir kişi mi öldürdüm Allah aşkına? Kaç saattir savaşıyorum ya. Emeğimin karşılığını almıyorum ya. Ne olur bir oyuncu verse.
Ya bende bul var ama 2600 kupa olunca bana bul verecek acaba. <laughs> Bende bul var, nasıl olacak?
<laughs>
Ne saçma bir şey bu. Bende bul var, bana bul verecek.
Bu. <laughs> Ya bu ne Allah aşkına ya.
Efsane karakter. O 700 kupa olmuş.
Ha.
Simsiyah panter, N'Golo N'Golo, Kante.
Aa dur dur ben şunları alayım.
Dünyayı turlar bir saat.
Arkadaşlar hayırlı olsun 700 kupamış. İnşallah bu maçta kupamız dedim.
Kupamış mı? Arkadaşlar bir sonraki videoda Eymen'i 1000 kupa olarak getireceğiz. Tam 900 kupayken videoya başlayacağız ve 1000 kupa yapmadan videoyu bitirmeyeceğiz.
Aynen. Bu maçta
Hadi gir, ben bu maçtan sonra hiç çıkıyorum artık.
niye?
Sen ya tek devam edersin ya da bırakırsın. Ya tam ya devam.
Neyse arkadaşlar.
Ölüm kalım mücadelesi.
Bu son maçımız olsun. Bu videonun. Abi bu ne ya?
Bak o dibimizdeki kutuyu sen alacaksın bakacağım. O mu alacak sen mi?
Hangi kutu?
O aldı.
Ben aldım.
Adam var, yardım et, oynamıyor. Görünmez oldum, adama dalıyor.
Nerede?
Boş ver, gelmene gerek yok. Lan.
Dur dur geliyorum dur.
Evet iyi yardım lazım şu an.
Ya bu karakter çok yavaş yürüyor ya.
Oğlum bak burada daha yine oynamıyordu adam ya.
Lan! Ya bana bile dalıyor şu anda.
Gel ultim var gel. Şimdi ne yapabileceğim?
Nerede oğlum adam?
Şurada şurada bak aşağıda.
Ben görmüyorum.
Hoba. Yardım etmene gerek yok, ben hallettim. Lan hocam.
Dur dur ben de aynı kaderi yaşıyor bekle.
Ah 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 ah. Eymen Eymen Eymen.
Mermim de olsun şimdi sen bitti. Öldü.
Helal lan helal lan. Oh hayatımı kurtardın.
<laughs> Gel lan. Oha.
Oğlum o adam değildi, o klondu.
Ha tamam. Ben adam sandım. Ya, oha o.
Lan uf. Bak senin o yükleri al. Bak senin üstüne bindim şu an.
Dur dur şu bir dakika dur, benim ultim var şu anda.
İndim. Eymen o yükleri niye almadın Eymen?
<laughs> O ultimi kullanamadım ya.
Lan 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 lan.
Lan! Ya oğlum.
Öldüm ya. Ya bizimki ne yapıyor ya?
Tamam beklesin ha, geliyorum ben biraz.
Oynasaydı şu an ölmemiştik ama.
Dur ben geliyorum birazdan. Ultim de var. Heh.
At ulti. İleriye at. Şuraya. At. Oğlum.
Oğlum dur.
Öleceksiniz. Ben kaçar. Lan yürüyün gidin.
Oğlum ultimi attım.
Oh. Ya.
Ultimi attım, ne yapayım ben?
Eymen, Eymen kaç.
Ya.
Ya bizimki bot ya.
Ya bu ne yapıyor? Gazların içine giriyor.
Harbi ya. Lan lan lan.
Ya oğlum çıksana.
Oh.
Oh.
Lan gitti bot öldü ya.
Ya gitti botu öldü yemin ediyorum.
O gerçek adam değildi ha.
Evet.
Klonuydu.
Abi Allah aşkına kaç saattir iki kişi öldürdüm.
Ben.
İki kişi öldürdüm, iki kere öldüm.
Ya bu videoda birinci olmadan ben lan çıktım mı?
Ben YouTube'a YouTube.
Neyse arkadaşlar.
Senin kanalına girip bekleyeceğim ne zaman yayınlayacağım.
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bay bay.